Hı hı.
Değiştirmesi lazım. Ancak öyle beslenebiliyorsun.
Hı hı.
Baktım rezervden yemeye başlamışım. Hep aynı. E, sektör değişiyor, marka değişiyor, problem aynı, çözüm aynı falan. Böyle bir kendimi tekrar etmeye başladığımı hissettim.
Hı hı.
Ve bir şekilde yani mutsuz olmaya başladım. Artık motive olamıyordum işle ilgili.
Hı hı.
Yani bu bir, yani bir senelik falan bir süreç yani bir düşünce süreci, sorgulama süreci. Ama ne yapmak istediğimi de bilmiyordum. Hani sonuçta bildiğim başka bir meslek yok. Ee, ve bir şekilde akışına bıraktım. Hani inanırsan, istersen olur. Evren karşına çıkarıyor bir şekilde.
Hı hı.
Ya.
Sonra e, yani bu tasarımcılık şeyi nasıl çıktı?
Sonra
Yani kendinde bunu nasıl gördün? Nasıl böyle bir adım atıldı?
aslında yani her zaman e, vardı diyeyim.
Hı hı.
Yani mücevher olmasaydı ayakkabı olacaktı ya da atıyorum yani giyim olacaktı. Bir şey olacaktı ama bir şey tasarlayacağımı ben küçüklüğümden beri biliyordum.
Hı hı.
İçimde olan bir şeydi. E, mücevher olması biraz tesadüf oldu aslında. E, iş için çok sık Londra'ya gidip geliyordum. Yani on günde bir mutlaka gidiyordum. Orada Hırvat bir arkadaşım vardı.
Hı hı.
Hep işte hafta sonlarını uzatıyorum, kalıyorum, eğleniyoruz falan. Evinde kalıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra e, her gittiğimde de hani bir Türk alışkanlığı, eli boş gidilmez ya, hani evine gidiyorsun, kalıyorsun falan.
Evet.
O dönemde de böyle nazar boncuklu kolyeler çıkmıştı. Çok moda modaydı Türkiye'de.
Hı hı.
E, dedim ki güzel bir kolye alayım. Hem mücevher, hem üstünde pırlanta var, altın. Hem de bir anlamı var. Çok nazar boncuğu da benim çok inandığım bir şeydir yani küçüklüğümden beri.
Evet.
Hani mutlaka evde olur, işte araban varsa arabanda olur falan. Çok inanırım hani koruyucu gücüne nazar boncuğunun.
Hı hı.
Böyle bir kolye aldım ve hani e, Hırvat olduğu için tabii hani Türk gelenekleri falan falan böyle çok ay, çok çok sevdi kolyeyi.
Biraz hakimdi.
Çok çok sevdi ve her gittiğimde baktım öyle sipariş veriyorlar bana işte bileziğini arkadaşları.
Hı hı. Hı hı.
Hani konsept de güzel çünkü. Ya koruyor seni işte şans kolyem falan diye. Ondan sonra baktım <clears throat> bayağı bir ilgi var. Ondan sonra biz de dedik ki hani Marta ile arkadaşımla ya biz hani bu işi neden düşünmüyoruz ya, yapabiliriz esasında hani bunu Londra'da. Ee, aslında böyle bir hani Türk markası çıkarıp e, bir deneme yapabiliriz.
Evet.
Geleceği olabilir. Hani tamam okey falan dedim. Ben böyle hani giriştim hafta sonları, iş çıkışları falan kapalı çarşıda bir tane atölye buldum.
Hı hı.
Ondan sonra gece gündüz üç hafta bayağı e, hani istedim ki böyle hazır bir şey olmasın. Ben birazcık yorum katayım o nazar boncuğu.
Kendi emeğini katayım, kendi detaylarını koy.
Evet, aynen öyle.
Evet, senden bir parça bir şeyler olsun.
O arada çok çabuk bir şekilde markanın adını düşündüm. Markanın adı nasıl olacak, logosu nasıl olacak.
Nereden çıktı kısmet peki?
Kısmet, e, birincisi yani çok cümle içinde kullandığımız bir kelime ve benim çok sevdiğim bir kelime.
Evet.
E, ben inanıyorum ki hani aslında her gün, her saniye bir kararlar veriyoruz.
Evet.
Seçim yapıyoruz ve aslında biz kendi geleceğimizi kendimiz seçiyoruz.
Evet, aynen öyle.
Yani iki yol var, hangi yoldan gideceğine sen karar veriyorsun.
Nazar boncuğuna da şöyle bağlıyorum.
Hı hı.
Aslında yani hepsinin bir hikayesi var. Nazar boncuğu da e, e, aslında her şey gözlerden başlıyor ya.
Evet.
<clears throat> Pozitif ya da negatif bakışlar bizi etkiliyor. O enerji bizim üstümüze geliyor. Ve taşlar, nazar boncuğu bu e, gelen enerjiyi, negatif enerjiyi geri çeviriyor. Yani bir şekilde öyle seni koruyor esasında.
Hı hı.
E, ben de diyorum ki nazar boncuğuyla ben kendimi korurum bakışlardan ve aslında her zaman pozitif olarak yoluma devam edebilirim.
Evet.
Kendi kısmetimi de öylelikle kendim yaratmış oluyorum.
Hı hı.
Bu bir seçim yani. Doğu ile Batı'nın sentezinde yaşıyoruz.
Hı hı.
E, tasarımlarda da onu görüyorsun yani. Çok mesela e, Anadolu, e, Doğu'nun e, formları ve yaklaşımı var. Ama bir yandan da Batı'dan gelen bir modernlik var.
Hı hı.
İkisinin karışımı yani o çok yansıyor benim tasarımlarıma. Bütün koleksiyonlarım e, isimleri hepsi Türkçe.
Hı hı.
E, ve bunu özellikle ve bilinçli seçiyorum. Çünkü hani yurt dışında da e, Türkiye'yi bir şekilde temsil ediyorum e, iki sezondur. E, bu benim için önemli yani. Bu bir Türk markası.
Evet.
E, İstanbullu bir marka.
Bilinirliği nasıl peki? Yani şu anda yani
Şu anda Türkiye'de çok yüksek bilinirliği.
hı hı. Yurt dışında?
Yani e, yurt dışında da işte daha yeni iki sezondur e, Paris Moda Haftası'na katılıyorum.
Hı, o süper.
Onun sayesinde e, arttı. Şimdi mesela Dubai'de.
Sen şimdi geçenlerde de Paris Moda Haftası'nda değil miydin?
Evet, evet, Mart başında yeni döndüm.
Yeni geldin değil mi? Ha. Aha. Peki e, yani yurt dışından siparişler de alıyorsun o zaman doğru anladıysam değil mi?
Evet. Şimdi bu fuar, yani moda haftalarında benim dört günlük bir e, şeyim oluyor, köşem oluyor.
Hı hı. Evet.
Orada modelleri sergiliyorum.
Hı hı.
E, dünyanın her yerinden e, satın almacılar geliyor.
Evet.
İşte butiklerin, e, department store'ların, e, bir sürü hani aklına gelebilecek yani mücevher satabilecek ya da takı satabilecek ma- e, mağazaların satın almacıları geliyor.
Hı hı.
E, sizin ürünlerinize bakıyorlar, beğenirlerse ondan sonra da zaten hani kontak kurmaya hemen sipariş geliyor.
Hemen sipariş alıyorlar. Evet.
Aynen öyle. Yani bu İngiltere Selfridges falan hepsi işte Paris sayesinde oldu.
O süpermiş.
Evet.
Ya aslında e, senin hikayen çok güzel ve harika bir başarı hikayesi. Yani kariyerinde bir yerden bir yere gel. Ondan sonra kendi isteklerin doğrultusunda yön değiştir ve diğer gittiğin yönde de bir evvelki kadar hatta belki bir evvelkinin de üstüne çıkacak kadar da başarılı olabil. Yani bu e, hani girişimcilikle ilgili sana öykünen çok insan oluyordur diye düşünüyorum. Var mı sana gelen bu tip?
Çok var. Çok mail geliyor.
Hı hı.
Çok seve seve de yanıtlıyorum. Söyle, onlara söylediğim e, şu.
Hı hı.
E, bunun bence üç tane kuralı var. Birincisi, iyi bir insan olacaksın.
Evet.
E, kalbinden isteyeceksin.
İkincisi çok çalışacaksın.
Hı hı.
Çünkü ben gerçekten e, bu işe girdiğimden beri gece, gündüz, hafta sonu, bayram çalışıyorum.
Demeden.
Yani hani çok çalışacaksın.
Evet.
Üçüncüsü de e, akıllı olacaksın. Önüne gelen fırsatları göreceksin. Yani onları değerlendirmeyi bileceksin.
Ben de hep şöyle derim açıkçası.
Çünkü evet,
Sözünü keser gibi oldum ama ben de hep şöyle derim. Ee, doğru yumruğu atmak için eğer ringde olmazsan e, yapabileceğin hiçbir şey yok. Sadece dışarıdan bakarsın ve hep öykünürsün ama doğru yumruğu atacağın zaman ringde olursan mutlaka e, yani bir şekilde onu alt edersin ve başarılı olursun diye düşünüyorum hep.
evet.
Yani katılır mısın buna bilmiyorum.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Çünkü yani mesela işte biraz önce de bahsettiğim gibi hep kendi seçimlerimizi yapıyoruz. Yani benim önüme bana bir tane mail geliyor. İşte Paris Moda Haftası'na katılır mısınız?
Hı hı.
E ben buna hayır diyebilirdim. Çünkü hani kolay bir şey değil oraya gidip katılmak. Hani bir sürü ön hazırlığı var. E, bir de ilk seferinde ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum falan. Ama bu bir yolculuk.
Hı hı.
Dedim ki ben buna gireceğim. Hani e, onu görmeyebilirdim, görebilirdim. Bu bir seçim. Sonuçta gerçekten karşına çıkıyor.
Tasarımdan bu kadar konuşmuşken ya senin yanında bir şeyler tasarlıyor olmuş gibi olmasın ama ben de kendimce ne yaptığımı şöyle bir hızlıca özetleyeyim.
Evet, evet, dinleyeyim ben de.
Şimdi bu güzel arkadaş e, Şevketi Bostan ki bu Ege yöresinde çok kullanılan bir ot. Bunu birazcık haşladıktan sonra tuz, karabiber, bolca limon. Çünkü kendisinin de hafif ekşimtırak ve mayoş bir tadı var. Bolca limon, e, birazcık da zeytinyağıyla harmanladıktan sonra servis yapacağım tabağa şöyle acayip güzel bir tadı vardır bunun.
Ben ilk defa duyuyorum. Sen bana söyleyince Şevketi Bostan o nedir?
<laughs> Şevketi Bostan, evet.
<laughs> Hiç bilmiyordum daha önce.
Şimdi birinci yemeğim hazır. Güzel bir yoğurdum var. Yoğurdu birazcık zeytinyağıyla tatlandırdım. Ee, içine yine tuzunu ve karabiberini koydum. Birazcık da kırmızı biber koydum ve bunu böyle bir hafif sos kıvamında salatanın üzerine gezdiriyorum. Şimdi sosumu koyarken diğer yemeklerim de hazır. Bunların servisine geçiyorum. Ee, Şevketi Bostan'ımın sosunu veriyorum. Fırındaki malzemelerimi alacağım. He, alacağım. Hepsini Milka'nın önüne koyacağım. Umarım bunları sana beğendireceğim. Ne dersin?
Beğeneceğime eminim.
Kalebodur'un sunduğu Arda'nın Mutfağı devam edecek. Kalebodur'un sunduğu Arda'nın Mutfağı devam ediyor.
Fırından çıkardığım enginarlar servis tabağına aldım. Ee, Şevketi Bostan'ımı da yoğurt sosuyla beraber hazırladım. Birazcık da limonla süsledim. Şimdi bu ikisini de sana tadlarına baktıracağım. Şu büyük ve güzel olan iri parçayı sana servis ederek işe başlıyorum.
Bunu nasıl yiyeceğini de sana anlatacağım.
Teşekkür ederim. Çok güzel gözüküyor.
Bunun yemek kullanma kılavuzu var çünkü. <laughs> Bir şekilde geliştirdiğim. Bu birincisi. İkinci şu küçüklerden vereyim. Bunlar o kadar güzeller ki çıtır çıtır her tarafını yiyebilirsiniz. Hafif mayhoş Şevketi Bostan'ı da yanına alayım. İkisinin beraber tek tek tadına bakacağız.
Güzel gözüküyor ve çok güzel kokuyorlar.
Şöyle çok güzel kokuyor değil mi şu anda?
Evet.
Ben de aynı şeyi söyleyecektim. Harika kokuyor şu anda Şevketi Bostan. Evet. Evet Milka'cığım. Yapması benden, tadına bakıp not vermesi senden.
Tamam.
Önce istersen Şevketi Bostan'dan başla. Bu daha yemesi kolay çünkü.
Tamam.
Şöyle bir... Hmm, hmm. Böyle hafif mayhoş tat sevenler için çok güzel değil mi?
Hmm, İnanılmaz güzel.
Acayip güzel.
Ve çok hafif.
Evet evet aynen öyle ve ya ben de bayıldım şu anda. Kendi elime sağlık vallahi çok hmm, güzel.
<laughs> Ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel.
Şöyle ikincisini gösteriyorum. Bunu ben normalde şöyle alıyorum. Şu kalp kısmını çıkarıyorum. Enginarın kalbi olan kısmını. Şu kısmı böyle diye döküyorum. Dur sen elini kirletme. Sana da ben çıkartayım şu kısmını. Tam şu kısmını.
Tamam.
Ve bu yapraklı olan kısımlar da böyle isterseniz çıtır çıtır yiyebilirsiniz. İsterseniz bir hafif dip sos gibi bir şey yapıp ona batırabilirsiniz. Ben aynen olduğu gibi yiyorum.
İnanılmaz güzel. Çok beğendim.
Çok güzel değil mi?
Şimdi böyle yaprağını alıp böyle yiyorum.
Alıp hı hı, çıtır çıtır yiyorsun. İkinci olarak da bu enginarımız. Bunun da keza aynı şekilde şu dış yaprakları çıkıp şu içindeki beyaz etli kısmı Ege'de özellikle çok yerler.
Çok güzel.
Çok iyi değil mi? <laughs> Çok iyi değil mi?
<laughs> Çok iyi.
Kalebodur, Arda'nın mutfağını sundu.